Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte önümde gördüğünüz farklı tip maskeleri laboratuvarda test edeceğiz. Burada iki tane melt blown filtresiz maske var. Bu bez bir maske, buysa neopren bir maske. Bu maskenin de her katında melt blown ve spun bond kullanıldığı söyleniliyor. Ama arasında ayrı bir filtre katı yok. Bu 2 numaralı maske ise Alvent MA356 ve ortasında melt blown filtre katı var. Şimdi laboratuvarımıza geçelim ve maskeleri test edelim. Her katında melt blown ve spun bond'un birlikte kullanıldığını söyleyen maskeyle testimize başlayalım. Evet, ekranda farklı sonuçlar görüyorsunuz. 5 mikrometreye kadar her şey çok güzel. Ama 3 mikrometre ve altına düştüğünde partikül boyutlarının verimlilik değerlerinin de çok büyük oranda düştüğünü görüyorsunuz. Maske 10 mikrometrede %100 verimlilik sağlarken 0,3 mikrometrede yalnızca %34 verimlilik sağlayabilmiş. Son olarak da arasında melt blown filtre bulunan Alvent MA356'yı test edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi Alvent 0,3 mikrometre boyutundaki partiküllerde bile %96 verimlilik değerine sahip. Evet, testimizin sonuna geldik. Şu anda ekranda sonuçları tablo olarak görüyorsunuz. Lütfen maske seçerken maskenin arasında melt blown filtre katı olmasına dikkat edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı günler.